Merhaba sevgili takipçilerimiz. Sizlere bugün kamu ihalelerinde sevkiyatlarımızla ilgili çok fazla telefon alıyoruz. Ondan dolayı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu an sevkiyat listelerimizde Kırşehir Kaman ihalesinde 23-24 Nisan gibi sevkiyatları planlıyoruz. Konya Karatay 27 Nisan, Yozgat Şefaatli 5-6 Mayıs, Konya Ereğli 20 Mayıs, Konya Ahırlı 25 Mayıs ve Konya Derebucak 30 Mayıs olarak sevkiyat programlarımızda gözüküyor. Ülkenin bulunduğu durumdan dolayı gelecek sokağa çıkma yasaklarıyla beraber bizim de üretimimizde aksamalar mevcuttur. Bu tarihlere sadık kalmaya çalışacağız ama bunlardan bir hafta öncesi veya bir hafta sonrası olarak sizler de notlarınızı alabilirsiniz. Teşekkür ederim.